Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu yazmama e, tek sırada biten çok zarif bir model yapacağım. E, bu modelin tasarımı Nurgül'ün tığ ve iğne oyaları arkadaşıma ait. Çok beğendim. Ellerine emeğine sağlık. Yani onun tasarımı. Ben de çok beğendiğim için e, videosunu çekeyim dedim. E, ipim zaten her zaman söylüyorum. Yine söyleyeyim. Altın Başak seksen beş numara. Çok kolay bir model arkadaşlar. Hemen göstereyim modelimi, başlayalım. Evet, modelimiz bu arkadaşlar. E, modelde biraz böyle değişiklikler yaptım. Ee, ilk olarak e, çimen yaparak başlıyoruz. Şimdi ben yeni başlıyormuş gibi anlatacağım size. Şurayı hemen tamamlıyorum. Evet. İlk olarak başlarken şöyle tığımıza bir kez doluyoruz. Herhangi bir tığ battığımıza girip çift kat çift kat çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekip şöyle yaptığımız trabzanın önünden girip kapattık. Hemen yanına bir tane sık iğne yapıyoruz. Tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip çift kat çift kat çektim. üç tane zincir, aradan girip kapatıyorum ve tekrar yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat. üç tane zincir, aradan girip kapattım. Hemen yanına bir tane e, sık iğne yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat çektim. üç tane zincir çekiyoruz. Aradan girip kapattık ve yanına bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet, çimeni bu şekilde ilerliyor. Ee, arada ne kadar koyacağımı düşünmedim. Şimdi <laughs> rastgele bırakacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar e, ara çimenini bırakabilirsiniz. Evet, şöyle çimenimi biraz ilerlettim arkadaşlar. Toplamda e, şimdi burada on üç tane çimen var.
Bir tanesi şu bakın yuva kısmına gidecek, iç tarafında kalıyor. Bir ta-, e, arada on iki tane çimen olmuş olacak. Şimdi on üç tane çimen yaptıktan sonra tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. Buraya boş bir trabzan yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Oyamın ters tarafını çevirdim. Şu hemen birinci çimenimin şöyle bir ve ikinci çimenin arasından girdim, kapattım. Bir tane zincir çekip oyamın düz tarafını çevirdim. Yaptığımız on zincirli yuvaya girip şöyle sık iğne yapıyoruz bir tane. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Bu, e, on zincirli yuvaya girip şöyle çift kat, çift kat çektim. Burada sadece beş zincir çektim. Diğer zincirlerimiz altışar olacak. üç, dört, beş, altı. Yine tığıma bir kez doladım. Bu yaptığım beş zincirli kutucuğun içine girip çift kat, çift kat çektim. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, tığıma bir kez doladım. Yine, e, hemen altındaki kutucuğa girip çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir, tığıma bir kez doladım. Hemen altındaki kutucuğa girip çift kat, çift kat çektim. Böyle dört tane kutucuk, e, hazırladık. Sonra tığıma iki, üç, dört, beş kez doladım. Aynı şekilde alt yuvaya indim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. İlk önce bir, sonrakileri ikişer ikişer çekerek yukarı doğru çıktık. Ee, burada yine altı tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı zincir ve yaptığım trabzanın şöyle önünden girdim, kapattım. Ve bu kalan trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum ama şu şekilde trabzan önünden girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim bir zincir. Yani iğne oyasındaki sık iğneden yapıyoruz. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim bir zincir. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim bir zincir. üç oldu. dört, beş. Bu ilkini biraz yavaş anlatayım. Ee, diğerlerini hızlı geçeriz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Buraya ben, e, on üç tane sık iğne aldı arkadaşlar. on üç tane yaptım. Şu şekilde. Sonra alt yuvaya inip normal sık, e, sık iğne ile kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya girip çift kat, çift kat çektim. Diğer zincirlerimiz altı olacak. üç, dört, beş, altı. Tığıma bir kez doladım. Yaptığım kutucuğun içine girip çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tığıma bir kez doladım. Hemen altındaki kutucuğa girip çift kat, çift kat çektim. altı zincir tığıma bir kez doladım. Altındaki kutucuğa girip çift kat, çift kat çektim. Yine tığıma beş kez doluyorum. Alt yuvaya inip önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Bu yaptığımız trabzan arasından girip kapatıyoruz. Sonra sık iğne yaparak aşağı doğru iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada normal sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane sık iğne yaptık yine. Bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tığıma bir kez doladım. Aynı yuvaya e, altındaki kutucuğa girip çift kat, çift kat çekiyoruz.
altı zincir yine tığıma bir kez doladım. Hemen altındaki kutucuğa girip çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tığıma bir kez doladım. Altındaki kutucuğa girip çift kat, çift kat çekiyorum. dört tane kutucuk hazırlıyoruz bu şekilde. Sonra tığımıza beş kez dolayıp alt yuvaya iniyoruz. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz yine burada. Ve yaptığımız trabzanın şöyle altından girdik, kapattık. Ve burayı sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç tane sık iğne, bir de alt yuvaya inip sık iğne ile kapattık. Şimdi şurada başlarken bir tane sık iğne yapmıştık arkadaşlar. Buraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle yukarıda dursun diye. Sonra e, burada başlarken şu trabzanımızı yarım bırakmıştık. Onun önünden girip sık iğne ile kapattım. Sonra <clears throat> tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. üç tane zincir. Trabzanın önünden girip kapatıyorum. Yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. üç zincir. Aradan girdim, kapattım. Hemen yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> siz ara çimenini istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bir tane daha yaptım. Tamamlanmış hali bu şekilde. Gerçekten çok zarif bir model.
Ben çok beğendim. Ee, beğendiğim için de sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde ara mesafesi de bence gayet iyi arkadaşlar. Ama dediğim gibi siz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Evet, e, anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim sayılara uyarak <clears throat> yaparsanız aynen bu şekilde olur. Tığ battım iki zincirli. E, tığım yirmi iki numara. Bazen <laughs> soran arkadaşlarımız oluyor. Evet, eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalımı da ilk defa görüyorsanız ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bu arada bugün e, Miraç Kandili, bütün Müslüman aleminin Miraç Kandili mübarek olsun. Yaptığınız bütün dualar, ibadetler kabul olsun inşallah. Rabbim kabul etsin. Evet, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.